Tamam. Ben de yedim. <laughs> Şimdi şöyle diyeyim yani. Ne diyeceğimi bile unuttum bak. Biraz şöyle ama koyun gezmek ister. Tamam mı? Hani kuzu büyütmeyi derseniz okey. Kuzu büyütmek hani gezmek istemez, sadece önüne yemini koy. Hayvan kilo alsın, yaşını doldursun, yolla gitsin. 2000, 3000, 5000 tavukluk tesislerden bahsediyorum. Bak, günlük 6-7 kiloluk bir zayiatımız oluyor diyor. Şöyle gösterebilirim çalışmasını. Emniyeti vardır şurada. Bastıktan sonra çalıştırabilirsiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim adım Halil. Ziraat teknikeriyim. Organik tarım mezunuyum ama makine ve işte hayvan biliminde daha fazla bilgilendim. Yani son birkaç ayda diyeyim.
Benzer alanda.
Tabii benzer. Yani şimdi ziraat mühendisi veya ziraat teknikeri dediğimiz zaman 15-20 tane alanı kapsıyor. Ama bu alanlardan tabii her birine azar azar bir şekilde ya hakim olmamız gerekiyor.
Ya zaten bakanın ismi ne? Tarım ve hayvancılık aslında birinden ari değil aslında tabii.
Tabii ki. Hepsi var. Tabii. Orman da giriyor yalnız. <laughs> Orman da giriyor.
Orman da var doğru.
Tabii ki. Şimdi biz Farmora Tarım danışmanlık olarak bir yeni bir oluşumuz aslında. Onur Bey ile beraber, Onur Başıtunç ziraat mühendisimiz. Kendisiyle beraber İPARD projelerinde daha çok şey yapıyoruz. Danışmanlık veriyoruz.
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Devlet destekli hibe ve teşviklerden yararlanmalarını sağlıyoruz aslında çiftçimizi. Ya dediğim gibi %60-75 oranında tarımsal kalkınma ve kırsal kalkınma projelerinden 70 oranında, %70 oranında olan hibelerden çiftçimize yani bilgilendirme yapıyoruz ve bunun ışığında da aynı şekilde yararlanmalarını sağlıyoruz.
Hayvan hariç olarak.
Hayvan hariç tabii ki.
Hayvan desteği var mı peki? Gençlerde özellikle 30 hayvana kadar 30 dişi bir erkek gibi şey mi açılıyor?
O kadar ya ara ara açılıyor bunlar. Ara ara açılıyor. Bunların haberleri bize geliyor. Bu konularda da aynı şekilde bilinçlendirmesini yapıyoruz yani haberlerini veriyoruz. Ya yakın zamanda mesela şu an Angus yardımı var. Angus alımı yapıyor çok büyük çiftçiler. Ya o konuda yine aynı şekilde bizim desteklerimiz çok olmuyor zaten. Bunu direkt Tarım Bakanlığı bunların zaten haberlerini yapıyor, duyurusunu yapıyor. Şimdi burada biz mesela ben saha olaylarında yani sahada daha çok geziyorum. Çiftçimiz dediğim gibi ya çiftçimize yok dememek için aslında. Yani pelet makinesi ihtiyacı oluyor, yem kırma karma makinesi ihtiyacı oluyor. Bu konularda yok dememek için aynı şekilde çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Buradaki pelet makinemiz şöyle özelliklerini söylemem gerekirse 200 kiloluk bunun saatlik kapasitesi var, üretim kapasitesi. Yemi bizzat pelet şeklinde getiriyor. Yani getirdiği yem de böyle. Bu rasyonumuzda 17 proteinlik bir yumurta yemidir bu. 17 proteinlik yumurta yemini aynen tavuk için olan yumurta yemini bizzat bu şekilde döktüğüm zaman pelet haline getiriyor bu. Şimdi deseniz pelet haline getirmenin bize ne yararı var? Şöyle bir yararı var peletin. Öncelikle bu makine 70-80 derecelik bir ısı açığa çıkarıyor. Burada yemin pişmesini sağlıyor. Yemin piştikten sonra ya yemin pişmesiyle beraber hayvanda sindiriminin daha güzel bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor.
Aynı şekilde dediğim gibi zayiatın önüne de geçiyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda özellikle istediğini arama merakı var. Yani istediği, sevdiği şeyleri arama merakı duyuyor. Yani burnuyla iteliyor, zayiatımız çok oluyor yem kısmında. Küçük, yani küçükbaş demeyeyim ona. Tavuk kısmında da aynı şekilde kanatlı kısmında hayvanda bir eşeleme merakı oluyor sürekli. Didinme hissiyatı hissediyor.
Bizim kazlar vardı.
Tamam.
Mesela yonca atıyorsun mesela diyelim.
Hı hı.
Sapın yaprağını yiyor, sapını bırakıyor.
İşte sevdiği kısmı alıyor, sevmediği kısmı bırakıyor.
İşte aynı.
Ha, pelet kısmı işte onun önüne geçiyor.
Olsa 2 kilo da ona da para veriyorsun. <laughs> Sapına da veriyorsun.
Yani yaklaşık olarak. Aynen öyle.
Aynen.
Yani sapı ziyan olmamış oluyor aslında orada.
Sapı ziyan olmamış oluyor.
Ama yine besin değeri orada da var. Yani onun da ziyan olmamasını sağlıyor.
Evet evet.
Yani şu anda geziyorum mesela kümesleri. Kümesleri gezdiğim zaman ya çok kişi diyor ki toz halinde kullandığımız zaman yani 2000, 3000, 5000 tavukluk tesislerden bahsediyorum. Ya günlük 6-7 kiloluk bir zayiatımız oluyor diyor. Yani pelet şeklinde getirdiğimiz zaman hayvanın hem sindirmesinde yardımcı oluyor hem de zayiatın önüne geçmiş oluyor burada.
6 kilo da bayağı.
Tabii ki çok fark ediyor. Büyük işletmeciler için fark eder yani.
Tabii tabii.
Dediğim gibi biz bunlar konusunda da biz Farmora Tarım olarak çalışıyoruz.
Sizin marka neydi?
Farmora Tarım ve Danışmanlık.
Yok yani şey ne derler, makinenin o da mı aynı?
Makine olarak da öyle. Makine olarak da aynıyız. Ya biz bunu ihraç ediyoruz.
Sizinkinde bir ton mu oluyordu sizinkinde?
Bu 200 kiloluk 1 tona kadar kapasitemiz var saatlik.
Ha, farklı sizde de var değil mi?
Aynen.
O farklı farklı.
200 kilomuz var, 300 var, 350, 500 dediğim gibi kullanıcının ihtiyaç ve kapasitesine göre.
Değiş.
Yani sallıyorum, kullanıcı 20 baş hayvanı var. 20 baş hayvan günlük 200 kilo kadar anca kesif yem tüketir. Kesif yem ihtiyacını tamamen bununla karşılayabilir. Yani fazlasına ihtiyacı yok. Ama büyük mesela tesislerden bahsedeyim. 200 başlık, 300 başlık tesislerde bir tonu geçecek kadar yem tüketimi oluyor. O zaman da en büyük makinemizi öneriyorum. Yani dediğim gibi hem burada kullanıcıyı yormamak için, yani üreticimizi yormamak için hem de yani maliyet de tabii yükseliyor şeyine göre. Yani 20 başlık bir hayvan sahibinin bir tonu alıp da yani yem üretmesi biraz yani saçma değil. Hani şey yapabilir. Bunu depolayabilir ama yani yine cebine göre uygun olmaya çalıştırmaya çalışıyoruz.
İleriye yönelik alabilir belki. Fiyatları nasıl peki ya?
Şöyle söyleyeyim. En küçük makinem dediğim gibi bu. Saatlik 200 kilo kapasitesi var. Bunun fiyatı 68 bin liradan başlıyor. Dediğim gibi diğer türlü 300 kiloluk, 400 kiloluk, 500 kiloluk ve 1 tonluk makinelerim var. Onlar da 75, 85, 95, 90 civarı yani.
Makas o kadar açık değil aslında yani.
Yani çok da değil. 1 ton da makas çok açılıyor. O da motor farkından ve şanzıman farkından dolayı kaynaklanıyor. En büyük makinem saatte 1 ton üretiyor. 22 kW'dır ve 380 volt elektrikle çalışır.
Bunun maliyeti de yaklaşık 230.000 TL. Yani büyük işletmecilere önerimiz de zaten budur.
500 kiloda normal 220'de çalışıyor değil mi?
Ha, yok, o da 380'e çalışıyor.
O da mı 380?
Sadece dediğim gibi 220 ile çalışan bu makinem ve KL180 modelim var. Bu 160 modelim. O da yaklaşık bir 300-350 kilo kadar çıkıyor kapasitesi. O da aynı şekilde 220 ve 380 ile çalışıyor. Yani
Ya ne kadar uzun çalışabiliyor? Mesela bir gün boyunca çalışıyor mu?
şöyle söyleyeyim. Şimdi şanzımanı ve gerçekten buradaki makineyi yormamak için benim tavsiye ettiğim 3-4 saattir. Günlük kullanma.
Günlük 3-4 saat.
Aynen. Çünkü ya şöyle söyleyeyim. Çünkü ya buradaki silindirleri gördüğünüz zaman, silindirler döndüğü zaman burada ısı açığa çıkardığı için aşınmalara da neden oluyor. 3-4 saatin üzerinde çok fazla aşınmaya sebep verebiliyor yani. O yüzden yani 3-4 saatten fazla kullanmasını ben önermiyorum. Yem kırma makinesi, karma makinesi, eğer ki çiftliğiniz varsa size sesleniyorum.
Vallahi kurma niyetim var.
<laughs> Çiftliğiniz varsa, <laughs> evet, izleyicilere sesleniyorum.
Hayır bir dakika, bize seslemiyor şu an. İzleyicilere sesleniyor. Bana da seslenebilirsin. Bende de var ya.
Çiftliğiniz varsa çiftliğinizi tamamen yem fabrikasına dönüştürebiliriz. Tabii bu ruhsatınız ve ÇKS dediğimiz çiftçi kayıt sisteminiz varsa bunlar üzerinde çalışmalar yapıp da yani devlet destekli hibelerden yararlandırabiliriz yani. Şöyle söyleyeyim. Örnek vermem gerekirse markayı kapatayım reklam olmasın istiyorsanız. Şöyle söyleyeyim mesela bu yem kırma karıştırma makinamızdır. Mesela bu makinenin kapasitesi saatlik 1 tondur. Bu buradan kırma işlemini yapar. Kırdıktan sonra yan tarafa geçirir. Hele, yani yatay bir şekilde eşit bir şekilde karışmasını sağlar bu. Ya bunun dikey versiyonu da var. Ben dikey versiyonundan çok yatay versiyonunu tavsiye ediyorum. Çünkü yatay versiyonunun merdanesi aşağı tarafta. Merdanesi aşağı tarafta olduğu için bunun karışması biraz daha uzun sürüyor. Hem uzun sürüyor hem homojen bir şekilde karışmasını biraz daha yani sağlamıyor diyebilirim yani. Sağlıyor ama tam homojen bir şekilde değil. Yani yatar kadar değil. Yatay bir şekilde karıştırmasını yaptığı için şurada daha homojen bir şekilde karıştırmasını sağlıyor bu. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Biz bunda rasyon çalışmamızı da yapıyoruz. Yani besi 16, süt 19, 20, 21 ya da kuzu besliyorsanız kuzu besleme 15, koyun için 12 proteinli, tavuk için tavuk yumurta yemi olarak 17 protein.
Karışım oranlarını falan siz söylüyorsunuz.
Bunların tamamını söylüyoruz. Şimdi şöyle mesela biz yem rasyonlarında premiximiz, tuzumuz, premix dediğim yem vitamin karmasıdır. Yani vitamin ve mineral karması aynı karmasıdır. O tuz ve mineral mermer tozu dediğimiz katkı maddelerini de sonradan ekleme yapıyoruz. Kırdıktan sonra yani kırma bölümünden geçiremediğimizde. Burada bir kapak yeri vardır. Kapak yerini açarız. Oradan da onların dökülmesini sağlarız.
Mermer tozunu bilmeyenler için ne için mermer?
Mermer tozunu, vitamin ve mineral karmasını hayvanın mesela kalsiyum eksikliğini büyükbaş için de gerekli.
Büyükbaş için mi tavuk vesaire falan?
Süt üretiminde mesela kalsiyum eksikliği çok fazla gözüküyor.
Evet.
Sütte fazlasıyla kalsiyum verdiği için.
Hipokalsemi miydi?
Kalsiyum ihtiyacı çok gözüküyor. Mermer tozu, vitamin, mineral karması dediğimiz şeyler o ihtiyacını gideriyor. Aynı şekilde hayvanın asidoz olmaması için. Asidoz dediğim şey hayvanın midesinin şişmesi. Yani fazla Enerji aldıktan sonra yani nasıl söyleyeyim, şişme dediğimiz yani halk arasında o sorunların giderilmesi için mesela çok ileri bir düzeye geldiği zaman soda uygularız. Ama gelmemesi için vitamin mineral karmasında bulunan sodyum ihtiyaçlarını oradan dengeleriz ki asidoz riskini ortadan kaldıralım. Aynı şekilde dediğim gibi kalsiyum ihtiyacını söylemiştim, mermer tozundan karşılayabiliyoruz. Hepsini de oradan aktarım yapıyoruz. Karıştırma işlemimiz 5-6 dakika sürdükten sonra da burada torbalama yerinden aynı şekilde torbalamasını yapıyoruz. Bu saatlik dediğim gibi 1 ton yapıyor. En küçük makinemiz. 2 tonluk da makinem var. 2 yıl garantisi var zaten bunların genel olarak. Bunun da aynı şekilde 2 yıl garantisi var. Kullanıcı hatası dışında garantimiz yok ama dediğim gibi yedek parça konusunda tedariğimiz var. Başka varsa yardımcı olabilirim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
İsterseniz tezgahı da gezdirebilirim aynı şekilde. Yani beraber gezelim.
Gezdirirsen daha güzel.
Merak ettiğiniz bir şey varsa onun hakkında bilgilendirme yapayım ben size. İlk 2 gün zaten hepsi bitti. Yok sattık gerçekten. Mesela matkap setim falan vardı. 6'lı, 7'li, işte 5'li setlerim. Bunların hepsi bitti. Gerçekten bitti. Onları tanıtsaydık daha iyi olurdu.
Ya şunu merak ediyorum. Şu gerçekten işe yarıyor mu araba yıkarken?
Şimdi tabii yıkar. Yıkar bu. Ya ama bu biraz daha portatif, tamam mı?
Basınç
Basıncı da 203 PSI. Aslında araba yıkamak için gayet yeterli basıncı. Ya bu hortumdan çekim yapar. Tamam mı? Hortumdan derken kovaya atarsınız hortumu, şurada gördüğünüz hortumu. Direkt oradan çekimini sağlar. Yani hem portatif hem taşınabilirliği kolay hem de yani çok bir yer kaplamıyor.
ilaçlama için falan da kullanılır herhalde.
İlaçlama için oradaki makineleri tercih ederim ben.
Öyle mi?
Hani ilaçlama için hiçbir şekilde tavsiye etmem bunu.
Yok, bu arabayı.
Araba yıkamak için. Bunun fiyatını öğrenmek isterseniz 2500 TL.
Orada kalsın.
Aynı şekilde çim biçmelerim var. Çim biçmeler konusunda da aynı. Bunların fiyatı da 2000 TL.
Bunlar ne şey?
2000 lira.
Hı hı. Bunun da metal başlığı da var. Şöyle gösterebilirim çalışmasını. Emniyeti vardır şurada. Bastıktan sonra çalıştırabilirsiniz. Otunuzu biçer, çayırınızı biçer, her şeyinizi yapar yani. Daha çok ama hobiciler hitap ediyor tabii.
Bizde tırpan var şu an.
Yan tırpan mı var?
<laughs> Şey, yaptım.
Montfile. Burada var mesela.
Yok.
Şu tarz bir tane aldık.
Ha, büyük.
Şundan var bizde de.
O yerlidir. Gerçekten güzeldir. Ama Montfile İngilizdir. Ben bunu mesela ya bunu bilen alıyor gerçekten. Gerçekten bilen alıyor. Bahçıvanlar özellikle. Bu çok ağızlı. Mesela bunda çit pişmesi var. Aynı şekilde hızarı var. Ve yan tırpanı var.
Hepsi var. Fiyat da bu.
Fiyatta 18.750.
Bizde sadece bu var. <laughs>
Sizde sadece yan tırpanı var arkadaşlar.
Aynen.
Böyle biz tek parça bir şey aldık.
Anladım.
Bayağı iyi.
İşinizi görüyordur ama yine.
İşimizi görmesi için.
Ya diyorum bu genelde profesyonellerin tercih ettiği bir şey. Yan tarafa doğru geçtiğimizde hızarlarımız, hava üflememiz var. Bu gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Yazın almak istiyorum siz serinlemek için. Ya gerçekten basıncı çok güçlü. Baktığınız zaman. Aynı şekilde burada da aynı ayarda.
Hava şeyi.
Ya daha çok bunları şeyler, aynı yapraklar için mesela hobiciler ya da bahçeniz olan.
Yapraklar için falan. Bunun büyükleri var ya.
O da vardı, onlar hep bitti.
He.
Hepsi bitti. Elektrikle çalışan vardı, o da bitti.
Şu benzinli mi, elektrikli mi?
O benzinle.
Benzinli değil mi?
Aynen. 35 santimlik 14 inçlik bir makine.
Nasıl ağırlığı?
Zinciri takarız.
Bir bakayım mı?
Ağırlığı gayet iyi.
Ya bunun fiyatı 3750 TL.
Bunun fiyatı ne kadar?
3.5'a bırakırım. <laughs>
<laughs>
Ya ama
O da
Dost işi yaparız.
işte
dost işi olsun, 3.5 olsun, düz olsun.
bataryalar da şey güzel. Hani hemen batarya bitiyor ayrı da.
Hı hı. Ya onun fiyatı 2500 TL.
Ne kadardı? 2500 lira.
Yine dost işi yapabiliriz. <laughs> Pazarlığımız vardır diyorum. İlaçlama demiştiniz. İlaçlama kısmına gelirsek efendim, bu da ilaçlama pompası aynı şekilde.
Şu ne? Şu ne?
Marka olarak bunlar.
Ama şeyli olarak değil herhalde.
Bunlar yine pompalamayla, aynen pompalamayla beraber çalışıyor.
Havalı.
Burada aküllerimiz var mesela. En çok önerdiğim bunlar zaten benim. 16 litre kapasitesi var. Yani bizzat içinde 3 başla, yani başlıklar da var. İstediğinize göre takabiliyorsunuz çoklu olarak. Şöyle göstereyim. Yedek contaları da içinde aktif olarak bulunmakta. Yani bunun fiyatı da fuar özel. Normalde 2500 TL'ydi bunun fiyatı. Tedarikçisi geldi ziyarete. Fuar özel dedi ki 1650 TL yapalım bunu. Gerçekten çok uygun fiyatı.
Yani şöyle söyleyeyim şimdi bak yan tarafta şu 170 lira, 170 lira.
Evet.
Şu yandaki 200 lira mesela. Bunun bu fiyat olması şey.
Yani çok ideal, hatta çok uygun bile yani.
Bana çok uyguna geldi.
3 sene önce aldım, 800 lira civarına almıştım ben.
Çok uygunuma geldi yani.
Kendim de kullanıyorum yani, gerçekten çok tavsiye ederim. Normalde manuel kullanıyordum.
Yok ya, o biraz zor.
Manuelde çok zor ve gerçekten şeyini hissediyorsunuz ya. Enayiliğini hissediyorsunuz diyeyim yani. Çok hamballık gibi geliyor.
Bir de bizde eskiden şey var, şu metaller var ya.
Beli de çok yoruyor. Hı hı.
Metal olan bir de metalin kendi ağırlığı var.
Oo, çok daha ağır.
Babamın kullandığı.
Ya o eskiler artık.
Mesela bunun kilosu 5,5 kilo civarında.
He yok bunlar çok iyi ya.
Yani boş ağırlığı 5,5.
Bu taraftan başlayalım.
Tabii tabii buyurun. Bunlar elektrikli, benzinli pardon, benzinli bunlar. Elektrikli versiyonunda yanda.
Ha.
O da var. Castle Garden'ın, bu da aslında şöyle söyleyeyim, çim biçmenin mucididir bu firma. Gerçekten çok kaliteli. Yok abartmıyorum, gerçekten öyle bu arada. Çok kaliteli bir makine. Hatta yakın dün bir müşterimiz geldi. Kendisi almış başka bir markadan. Adam iç geçire geçire sadece tekerlere bakıp yakındı. <laughs> Gerçekten yakındı. 20 bin civarını almış. Hani şimdi bunu görünce içi gitti.
Anlamıştım.
Gerçekten içi gitti. Siparişini vermiş.
Bu ne? 25 bin. Aa.
Aha, 25 bin.
Bu da 20 bin. İçi gitti diyor ha.
İçi gitti ama markanın kalitesini gerçekten biliyorum Castle Garden'ın.
Mercedes diyebilir miyiz?
Ya çim biçmenin Mercedes'i olabilir, evet. <laughs> Kesinlikle. Belki Rolls Royce da olabilir yani.
O kadar.
Tabii tabii.
<laughs>
Kesinlikle gerçekten öyle ama gerçekten.
Valla ben de arabalarda Jaguar seviyorum abi.
<laughs> Jaguar mı?
Jaguar aynen.
O sizin Jaguar'ınız diyelim.
Jaguar'ın ön tarafında amblem var ya.
Aynen benim Jaguar'ım.
Ben onu görünce bayılıyorum.
Hı.
Yo, bir de Alfa.
Alfa Romeo.
Çok iyi.
Güzel. Ön panjurları güzel. Sağ olun.
Süpürge var mıydı sizde?
Süpürge bunlar var da ha şey fırça olarak mı? Arkada varsa yardımcı olsun arkadaşlar da elimde yok benim de bilmiyorum yani.
Tohumlarımız var. İndirim yaptık bunları da. Tanesi 40 lira, 3 tanesi 100 lira. Çıkma garantilidir hepsi. Pinaper'in. Kaliteli ya. F1 melez F1 değil bunlar. Bildiğim kadarıyla.
Normal şey mi?
Aynen öyle. Devamlılığı var.
Ata tohumu dediğimiz şeylerden.
Yok, ata tohumu olarak da değil açıkçası. Yani aynen aynen.
Ehilleştirilmiş ata tohumu mu diyebilir miyiz peki?
Olabilir. Olabilir diyebiliriz. Ya F1 karışık da var. Normal F1 olmayan da var bunların içinde. Pinaper.
F1'de istemiyorum da.
Hı hı. Bunlara ulaşmak isteyen Erciyes Bulvarı üzerinde, Esenyurt Mahallesi'nde, Bahçıvan Tarım Market'e gelebilir.
He.
Dediğim gibi şey dışında.
Erciyes'e giderken sağ tarafta kalıyor.
Aynen öyle. Özpol Market'in hemen yanında.
Evet evet.
Kayseri'deyiz. <laughs>
<laughs> Tohum.
Burada mesela şeylerim var aynı şekilde. Bağ budama, makaslarım var. Şöyle söyleyeyim apalı için. Hani yine marka veriyoruz ama bu <laughs> kesinlikle değildir.
Hı hı. Bir reklam değildir.
Bu işin mesela tabii bu işin babası aslında Felco markadır.
Ya kaliteli ürünlere bakıyoruz sadece.
Felco da İsveç malıdır. İsveç çeliği kullanır. Apalı da İsveç çeliği kullanıyor. Yerli bir üründür. Ama dediğim gibi gerçekten kaliteli. Kullanıcısı bilir. Kesinlikle bilir. Hatta şununla çok karşılaşıyoruz. Bunu bilen kişi direkt gidip alıyor. Yani giriyor, hiç pazarlık mazarlık atmıyor, alıyor gidiyor.
Bundan fiyatları ne kadar abi?
Bunun fiyatı mesela bu modelimiz, bu profesyonel bir model. 1100 TL'ydi galiba. Aynen 1100 TL. Burada biraz daha yani
Hobi amaçlı.
fiyatı aynen fiyatı müsait olan 450 TL'lik apalım var. Bu da 850 TL. Bunu bilmiyorum. Son bir tane kalmış.
Metalleri mi farklı bundan acaba?
<laughs>
Neyi farklı acaba?
Şeyi farklı. Açılım milimleri falan farklı. Ağız açıklığı yani ondan dolayı. Ama ya biz bu işi gerçekten sürekli yapmayacağız. Biz de belli bir miktar sermaye kazanacağız. Sermaye kazandıktan sonra inşallah idealimiz kendi çiftliğimizi açmak bizim de. Yani biz bunu istiyoruz, bunu düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Koyuna girmem hocam. <laughs> Koyun daha çok bakım istiyor ama biraz şöyle, ama koyun gezmek ister, tamam mı?
Öyle mi?
Hani kuzu büyütmeyi derseniz okey. Kuzu büyütmek hani gezmek istemez, sadece önüne yemini koy, hayvan kilo alsın, yaşını doldursun, yolla gitsin. Ama mesela bazı niş şeyler var, model diyeyim artık. Yani ille de Frans diye mesela bir cins var, tamam mı?
Meşhur.
Bunun zaten cinsi para ediyor. Hani 100 başlık bir ille de Frans yaklaşık var ya 1000 başlık bir Karaman'a bedel ya.
Evet.
Yaklaşık bedel. Gerçekten bedel. Uğraşı da daha az.
Ne düşünüyorsun sen? Büyükbaş mı?
Ya daha çok besi düşünüyorum ben ya.
Kapalı besi. İşte kapalı besi o olur.
Açık kapalı ikisi beraber.
İşte onu diyorlar ya,
Süt mü et mi?
Besi olarak et yani.
onun ayakları kısa diyor. Onun için çok aşırı meraya aslında uygun değil diyorlar ona da.
Meraya aynen öyle.
O da besi gibi bir şey de.
Ama kazancı gerçekten daha fazla.
Besi de uzak mesafeye gidelim. Bizim kangal koyunu var. Dağ bayır sal.
He he.
Hı hı.
8 ay dışarıda gezer. Ama şeyler biraz daha
Mesela ikizlik oranı da daha fazla Ile de France'ın.
Ama Halis kapalı yer.
Hani tavsiye ederseniz, yani tavsiye etmem gerekirse o cinsleri gerçekten tavsiye ederim ben.
Yapacağın şey ne hayalindeki şey?
Ya besi çiftliği şu anda ya.
büyük baş olarak.
Ha, büyükbaş.
Büyükbaş.
Yani et için.
Hı hı.
Ya ben çok gezdim sahada. Şimdi bakıyorum gerçekten sütçü ya kan ağlıyor ya. Süt fiyatları yemi karşılamıyor.
Süt fiyatları yemi karşılamadığı zaman cepten gidiyor. Sütçünün kârı danasıdır sadece. Ama besici yani nereden baksanız böyle bir 9 aylık falan getiriyor. Yani 6 ay falan bakıyor. Direkt satımını yapıyor. Elinde de kalmıyor mal. En kötü bir kasapla çalışsanız, kasapla çalıştığınız zaman bile elinizde kalmıyor. Yani malınız güzelse kasap havada kalıyor.
Onda da yer kurmak ciddi bir maliyet.
Havada kapıyor. Ya işte biz de terzi kendi söküğünü dikecek. Projemizi kendimize yazacağız.
Şu an hayvanlar ne kadar? Şöyle beslemeye almalık hayvanlar ne kadar?
Ya yaklaşık ya 85'e falan köylerden toplayabilirsiniz.
70-80 liradan aşağı var mı? Evet işte.
85-90. Ama toplam mesela böyle bunu yapanlar 100-120 civarına kadar çıkıyor. Yani aralık 85-120.
Ya mükemmel bir şekilde başlayacağım dersen hiç başlayamazsın zaten.
Yani
Aynen.
Yani
minimumda 50 hayvanla başlayayım desen diyelim. Yani öyle bir artırma yaparsın.
Tamam, arttırma yapabilirsiniz sen. Hı hı.
50 tane hayvanla başlayayım. 4-5 milyonluk bir hayvan maliyeti.
Ya yaklaşık.
Bir o kadar da desen şey kursan yani 8-10 milyonluk bir yatırım bütçesi gerekiyor
Tesis, aynen.
ya bak ne kadar bilirsen bil, Halil bazen de biraz cahilce dalmak gerekir.
aslında bakarsan.
Bu cahilce kısmı aa.
Biz biraz daldık mesela işte bu işe girerken ama Allah'tan diyorum ya ortağım Onur Bey, Onur Baştunç gerçekten arkamdaydı her konuda. Bilgileriyle de aynı şekilde. Yani takıldığım bir yer oluyordu. Mesela bak proje kısmında benim bilgilerim çok kısıtlı. Ama takıldığım yerde direkt ona yönlendiriyorum. Kendisi zaten her türlü açıyor konuyu.
Bir işe girerken ya cahil olacaksın ya mecbur hayır, mecbur olacaksın.
Ya cesaretli mi diyor? <laughs> Ya mecbur doğru. Doğru doğru.
Bu ikisi varsa gerisini düşünmezsin. Ama mecbur değilsen veya cahil değilsen, çok düşünen bir adamsan o işe giremezsin.
Abi buradan önce fabrikada çalışıyordum.
Hangi iş olursa olsun fark etmez bu. Hayvan işi.
Organizede.
Sakızda satsan aynı.
Fabrikada çalıştım. Bahçe mobilyası örüyordum. Yaklaşık bir sene 2 ay çalıştım. Ya bak ellerimin nasırları hala geçmedi, tamam mı? Hala geçmedi. O kadar gerçekten teferruat isteyen bir iş ki.
Evet.
Bir de fason çalışıyordum ben. Hani aslında çalıştığım kadar kazanıyordum. Ya o getirisi güzeldi.
Evet, hız da önemli.
Aynı hız da önemli. Getirisi gerçekten güzeldi. Güzel para kazanıyordum. Ya bir akşam hani tam biraz herhalde bizim gibi cahil cesareti oldu. Arkadaşım Onur'la bir görüştük yani. Normal arkadaş babında görüşmeye gelmiştik. Yani beraber buluştuk. Ya dedi biz böyle böyle bir işe girsek mi dedi. Tamam mı? Girek dedim ya. Ertesi, hatta o gece direkt dükkan bakmaya başladık. Ertesi gün dükkanı tuttuk. Ondan sonra bağlantılar halletmeye başladık. Ya o kadar hızlı oldu bizimki.
Evet. Böyle olunca oluyor.
İyi olmuş ya. Aynen.
Galiba oluyor ya.
Çok düşünmemek lazım.
Galiba oluyor. Daha olmadan olacak inşallah.
Halil Bey 5 sene sonra tekrar seninle böyle bir video çektiğimizde nerede çekeceğiz?
İnşallah. İnşallah çiftliğimizde olacak.
İnşallah.
İnşallah. 5 sene değil inşallah kısa tutalım onu.
Bir onda.
1 sene 2 sene içerisinde olsun.
Tamam. Sen yorumlarda yazarsın bana birkaç sene içinde.
İyi tamam.
Yorumdan değil, özelden de yazalım. Sıkıntı yok. <laughs>
Oldu. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben
Teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten sizi tanıdığım için ben çok memnunum. Yani
Eyvallah, sağ olasın.
biz de seni öyle.
gerçekten dört gözle bekledim gelmenizi. Ya 3 yıl önce tanışıklığımız olmuştu. Yine aynı şekilde video çekmiştik. YouTube'da duruyor değil mi?
Duruyor duruyor.
Biz bugün mü gelsek, yarın mı gelsek diye mevzumuz vardı. Dedik ki bugün gidelim.
Hı hı.
Öyle de iyi de olmuş yani geldiğimiz.
Valla ayağınıza sağlık.
Arada biz senin kulağını çınlatıyoruz.
Allah razı olsun. Ne diyeyim yani.
O çilek bahçesine bir gidecektik.
<laughs> Ha o da vardı değil mi?
Ya gitmedik mevzusu oluyor.
Evet. Sen orayı sattın mı, verdin mi?
Hocam yo duruyor, devam ediyor.
Duruyor mu?
Benim hala çilek üretimim devam ediyor ve verimim inanılmaz arttı. Çok
Devir
Var mı şeyde?
güzel.
değil değil mi?
Develdi evet.
Instagram'da falan böyle şeyin var mı?
Instagram'da sayfam yok. Hani kendi sayfamda mesela paylaşımını yapıyorum tarla olarak.
Ya mesela Kayseri'den bazı şey gel kendin al işte topla
Onu köy civarında yapıyorum ben. Köy civarında yapıyorum.
çok yapıyorlar ama işte Instagram çok ciddi bir pazar ya.
Ya hocam şöyle söyleyeyim size, o kadar fazla talebim var ki hani köy tarafına bile yetişemiyorum. O kadar diyeyim size.
Ha şey yapmıyor diyorsun.
Yani adım çilekçiye çıktı orada. İyi ki de çıktı. Beni tanıyorlar artık o konudan dolayı.
Büyüklüğü ne kadar oranın?
3 dönüm kadar var.
Oo, iyi maşallah.
Hı. Açık alanda, serada değil. Malç üzerinde yetiştiricilik yapıyorum. Hatta sizin videonuzu izlemiştim onu da. Malç üzerinde yapıyordunuz.
<laughs> Biz bahçeye kurduk 50-60 tane.
Evet evet.
Ya ben hayatımda öyle kaliteli
Çapanızı da izledim aynı şekilde.
Tatlı.
çilek yemedim. Tatlı gibi. Böyle ağzım böyle kamaşır ya.
Hı hı.
Bütün o
Anladım.
vücuduna yayılıyor. Öyle.
Siz benim çileğimi yememişsiniz daha.
Ya aroması ya insan tabii aroma.
Aroması gerçekten benimki de çok güzel. Ben size fide de...
Seninki cinsi ne?
Albion.
Albion değil mi? Bizim de ondan.
Albion.
Harbi aynen.
Albion gerçekten bu topraklar için biçilmiş kaftan ya.
Cinsi aynı. Aynen.
Çok iyi.
Şimdi biz ne zaman geliyoruz tam oraya? Çilek zamanı ne zaman?
Mayıs, Nisan, yurt dışına gitmezseniz.
<laughs> Vallahi gideceğiz herhalde de dur bakalım.
<laughs> Nisan, Mayıs ayları olabilir. Ben buraya getiriyorum. Sizin için getiririm.
Yok ben oraya bizzat oraya gelelim.
Yok yok.
Toplamak istiyorsunuz.
Ha, çekim ya hem çekelim hem toplayalım.
Olur, olur, olur. Yardımcı olurum inşallah.
Çekim yaparız hem de orayı bir anlatırsın bize.
O zaman irtibatı kesmeyelim bu sefer.
Tamam.
Aynen öyle.
<laughs>
Olur.
Aynen öyle.
Tamamdır.
Ben 3 senedir geliyorum da ben seni göremiyorum burada.
Ne zaman çilekler çıkmaya başlıyor acaba?
Biz 3 sene önce geldim, bir de bu sene geldim.
Tamam.
O aralarda yoktum o yüzden.
Tamam.
Ne zaman çilekler şey yap?
İşte dediğim gibi tam Mayıs ayları idealdir.
Mayıs'ta var mı çilek?
Tabii Mayıs'ta olur.
Öyle mi?
O zaman Mayıs'ta hafta sonu geleceğiz.
Mayıs, Haziran.
İnşallah beklerim.
Tamam. Mete'yi, Zeynep'i alıyoruz.
Beklerim inşallah.
İnşallah. Oldu, görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
<laughs> Sağ olun.